Tuba Hocam merhabalar. Bir soru da benden gelsin. Ee, yoğun bir iş hayatındayız. İstanbul'dayız. Ee, çoğu kişinin düşündüğü gibi uzak bir yerlere gitmek istiyoruz. Ben de istiyorum. Ee, sizin gibi hep buradaki her şeyi bırakıp e, Hindistan'a gitmek çözüm mü?
Evet. Gidin. Toplayın pılınızı pırtınızı. Anneyle babayla
Açaydım kollarımı iki yana. Gelme diyeydim.
Allah yapın, gidin, kaçın. Yani orada. Başka yerde yok. Başka yerde olamaz zaten. Sadece Hindistan'da o benim dediğim üniversitede oluyor hikaye. Aydınlanma için Hindistan'a gitmem gerekiyor mu? Ya gideceksen git yani, ne yapayım yani, <laughs> ne diyeyim sana. Orada olduğunu düşünüyorsan, yani orada olacağını düşünüyorsan git. Hani eğer senin için orasıysa istasyon, eğer seni bir şekilde hayat oraya götürüyorsa, o kapı açılıyorsa, ama yani aydınlanacak mısın değil misin orası ayrı bir konu. Yani belki de orada bir deneyim yaşayacaksın, belki de orada bir, belki de o farkındalı yaşama, bilinçli farkındalı yaşama. Ben artık ona aydınlanma, çünkü aydınlanmayı çok farklı algılıyor insanlar. Yani sanki aydınlandığında bir, bir şey oluyor ve geliyorlar törenle, işte halini takıyorlar, kanatların geliyor, kurul toplanıyor artık. Benim için Hindistan sanki olmam gereken bir yermiş gibi. Bunu gerçekten böyle orayı duyduğumda oraya öyle bir tutku hissettim ki e, sanki gerçekten yolumun bir parçasıymış gibi, istasyonlarımdan biriymiş gibi hissettim. Bununla ilgili tabii ki birçok şey geldi. Yani oraya da gitmeliyim, buraya da gitmeliyim, bilmem ne falan filan. Çünkü bu konuya yeni başladığınızda bir şekilde bu aydınlanma ve uyanış konuları egoya çok cazip geliyor. Yani evet, evet artık aydınlanmalıyım. Fakat dediğim gibi yani aydınlanmak için herhangi bir yer olduğunu, herhangi bir yere gidilmesi gerektiğini düşünmüyorum. Bu aydınlanma konusu bence bir lütuf. Ve bu lütuf size hazır olduğunuzda bence verilen bir şey. Hediye edilen bir şey gibi geliyor bana. Buradaki süreçte bence hazır olmak daha önemli. Kendinize bakıp hayatınızdaki sorunları bir şekilde çözümlerini getirmek, hayatınıza bir denge getirmek, hayatınızı daha farkında yaşamak. Bunları yaptığınızda hayatın içinde olmak, hayatın içinde yaşamak. Bunu yapmaya başladığınız andan itibaren zaten o soruların cevapları gelmeye başlıyor.
Merhabalar Tuba Bey. Benim sorum şu, enerjileri görebiliyor musunuz? Biz göremiyoruz ama bence siz görüyorsunuz. Teşekkürler, hoşça kalın.
Hocam merhabalar. Gün içinde yaşadığımız stresten dolayı zaman zaman endişe ve kaygılarımız oluşabiliyor. Bunlardan kurtulmanın bir yolu var mıdır? Nasıl kurtulabiliriz?
Endişe ve kaygıdan nasıl kurtulabiliriz? Endişe ve kaygılarımızı güzelce bir, bir poşetin içine koyuyoruz. Hepsini güzelce istifliyoruz. Çöpün yanına bırakıyoruz. Çünkü belki de bir başkasına lazım olur. Onu alıp kullanabilir <laughs> diye alıp götürebilir. Endişe ve kaygılardan nasıl kurtulabiliriz? Endişe ve kaygılar da yine aslında bir nevi bir düşünce yani sonuçta gelip geçen düşüncelerimizden sahiplendiğimiz, bizi ele geçiren, tutunduğumuz düşünceler olabiliyor. Ve genelde endişe ve kaygılar biliyorsunuz yani zihinlerde yaşıyor. Ya geçmişte yaşıyor ya gelecekte yaşıyor. Onun için bir şekilde tabii farklı farklı yollar var. Tabii ki bu kaygı ve stres yaratan düşüncelerin kaynaklarına inmek, onların sorunlarını, hani neden ben bu konuda kaygı duyuyorum, neden bu konu beni stres altında sokuyor? Bununla ilgili bir sorgulamaya girip belki onların onları dönüştürmek için yine bir takım kişisel gelişim metotlarını uygulayabilirsiniz. Çünkü her kaygının ve stresin illaki çocukluktan gelmesine gerek yok. Bu günlük bir kaygı da olabilir. Genelde bütün insanların yaşadığı da bir kaygı olabilir. Mesela yükseklik korkusu sadece bize ait olan bir şey değil yani. Milyonlarca insan yaşıyor. Yükseklik korkusu böyle bir şey değil. Milyonlarca insan yaşıyor. Bu kolektif bilinç dediğimiz oradan gelen bir düşünce olabileceği gibi bunların farkına varmak aslında. Bunların farkına vardığınızda ve biraz daha derine ineceğim burada aslında. Bunların aslında size ait olmadığını fark ettiğinizde, esas o ego benliğinizin bir parçası olduğunu fark ettiğinizde aslında bir nevi fark etmek bile birçok özgürlüğü getirebiliyor.
Tuba Hocam, size sorum şu. İçimizdeki karanlık tarafla yüzleşmenin bize katkısı nedir acaba?
İçimizdeki karanlık tarafla yüzleşmenin aslında bize katkısı şu benim için. Bir şekilde bizim biraz önce de söylediğim gibi bir aydınlık tarafımız, bir de karanlık tarafımız. Siyah ve beyaz gibi. İlk önce karanlık tarafın ne olduğunu bir anlayalım. Yani karanlık taraf ne demek? Yani Star Wars'taki Darth Vader falan değil herhalde yani. Sonuçta tabii o da çok önemli bir film yani. Çok güzel anlatıyor karanlık tarafı. Karanlık taraf aslında bizim, benim bildiğim ve hissettiğim veya benim yaşadığım kadarıyla biraz daha böyle kendimizde kabullenemediğimiz, barışamadığımız, bir türlü böyle değiştirmek istediğimiz, Memnun olmadığımız, bastırdığımız, halının altına süpürdüğümüz ve bir şekilde bununla birlikte de sahte bir benlik ortaya çıkardığımız aslında o taraf. Yani ve o tarafı kabullendiğimizde, o tarafı kabul ettiğimizde, o tarafı kucakladığımızda aslında içeride bir denge meydana gelir. Yani kendi içinizde bir denge meydana gelir. Çünkü siz bir tarafı kabul etmediğinizde aslında bir yeri kabul edip bir yeri kabul edilmediğinde ne oluyor? İçeride bir çatışma meydana geliyor. Yani siz herhangi bir şekilde kendinizle alakalı bir şey kabul etmediğiniz zaman içeride sürekli bir çatışma yaşıyorsunuz. Ve bu çatışma sürekli size zihinsel düşünce üretiyor. Sürekli ve sürekli ve sürekli ve sürekli bir düşünce girdabının içine giriyorsunuz. Ve ister istemez bu düşünce girdabından dolayı da bu olumsuz olan taraf size sürekli ve sürekli yansıtılıyor. Evren tarafından, yaşam tarafından bu olaylar, bu kişiler vesaireler bir şekilde sizin karşınıza çıkmaya başlıyor. Eğer ki hayatınızda denge istiyorsanız, eğer hayatınızda huzur istiyorsanız, eğer hayatınızda farkındalık istiyorsanız o zaman o karanlık tarafla bence biraz kucaklaşmak, kendini bilmek çok çok önemli. Ne zaman içeride çünkü denge oluştuğunda bu ister istemez hayatınıza, yaşamınıza, ilişkilerinize ve bütün diğer alanlara yansımaya başlar.
Merhabalar Tuba Bey. Meditasyon tekniği ile ilgili birçok yerde bilgi var ama kendimize uygun meditasyon tekniğini nasıl bulabiliriz? Bunu merak ettim.
Kendinize uygun meditasyonu nasıl bulabilirsiniz? Ben öncelikle deneyerek buldum diyebilirim. Yani birçok farklı farklı dünya kadar meditasyon çeşidi var yani sonuçta. En başta tavsiye ettiğim aslında benim biraz daha böyle rehberli meditasyonlar, biraz hani sizi biraz yönlendirmeli olan meditasyonlar. Çünkü orada en azından ne yapmanız gerektiğini vesaire bir şekilde hani daha kolay olabiliyor. Daha sonraları tabii bunu gerçekten bir rutin haline getirdiğinizde ister istemez zaten otomatikman bu bir şekilde o meditasyon yavaş yavaş farklılaşmaya başlıyor. Bir bakıyorsunuz artık o yönlendirme meditasyonu açmadan bile, normal düz bir müzik koyarak bile artık hani kendi içinize daha rahat dönebiliyorsunuz. Dediğim gibi meditasyon o kadar çeşitli ki yani illaki oturarak da değil. Herhangi bir deneyimlemede, yani herhangi bir deneyimi yaşarken, bulaşık yıkarken, yemek yaparken, yürürken, balık tutarken, puzzle yaparken vesaire veya sadece televizyon seyrederken bile farkında olmanız, bilinçli bir farkındalık haline gelmeniz, yani ne kadar da televizyon seyretseniz de veya ne bileyim yürüseniz de dikkatiniz beş duyunuzla birlikte kendinizde ve çevrenizde Yargılamadan, etiketlemeden gözlemci konumuna kaldığınızda, ki buna yine mindfulness deniyor. Bunlar da yaşamın içinde yapılabilecek olanlar mesela. Hani normal meditasyon, düzenli meditasyon saatlerini oluşturup bir yerlerde yapmaktansa hayatın içinde de yapılır. Onun için seçim herkesinki farklı yani. Herkes kendine uygun bir şey seçmeli. İlla ki hani oturup bağdaş kurup om çekmek değil yani. Herkes için uygun olmayabilir bu. Bazıları dediğim gibi yönlendirmelerden hoşlanıyor. Bazıları işte mantra, zikir vari zikir çeşitlerini deneyimliyor. Bazıları işte sadece bir muma bakarak veya bir, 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 bir görsele bakarak bunu yapabiliyor. Herkes için başka başka. Onun için hani herkes için farklı diyebilirim. Ama başlangıç olarak genelde herkes o yönlendirmeli meditasyonlardan başlayabiliyor.